Benzetme. Öyle bir güzeli sevdi ki gönlüm, şu yüce dağların gülüne benzer. Aklımı başımdan aldı al benlim, bahçemde dolaşan sülüne benzer. Saçları dalgalı deniz gibidir. Kaşları çok ince bir iz gibidir. Aşkı beni yakan bir köz gibidir. Hiç zifaf görmemiş geline benzer. Yarimden ben sevgi virüsü kaptım. Sevgi ne kelime taptım lan taptım. Dün gece rüyamda ben onu öptüm. Dudağı bir anzer balına benzer. Hayalde onunla vuslata erdim. Mutlu bir şekilde eve yürüdüm. Bizim çamur yolu bir başka gördüm. Çamurlu yol saray yoluna benzer. Çalar saat sesi beni uyardı. O ses dostlar beni kalbimden vurdu. Yolda perişan bir dilenci vardı. Mahmud'un şimdiki haline benzer. Yolda perişan bir dilenci vardı. Mahmud'un şimdiki haline benzer.